Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ölüm topu oynayacağız. Şimdi hemen kankama şunu yazayım. Hemen. Oo. O çocuk tekte öldü. Yaptım. Şuna gidiyor. Hayır be. Çak. Uçalım. Uuu. Develer taşlar. Aleyküm selam diyeyim. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. He he. Vuramadım. Şunu öldüreceğim ben. Hadi. Hoppa kapı. Lıkı. <coughs> Ya nasıl bütün? Nasıl yani? Kanka oyun bende zor oldu diyor. Nasıl oldu? Onu merak ediyorum. Ya nasıl yani? Tamam tamam. Zaman algı. Bana at. Bana at. Ha yukarı atma. <laughs> Ben vurdum. <laughs> Oyun çıktı. Kanka bak bana bir şeyler yazıyor, şimdi öleceğim. <coughs> Aa, çıktım açık. Aa, çıktım açık. Çok iyiyiz. Durumla. Ben şunu tektim. Canımı götürdü. Bir canım kaldı onun yüzünden. Gıcık. Bu bug'tan dolayı Türkiye'de böyle oluyor. Öleceksin lan.
Herkes bana atıyor. Kaç. Kaçtım. Kaç. Lan niye herkes bana atıyor? Oy. Aa! Niye herkes bana attı? Çok korktum. <coughs> İyi. Uy, vuramadım zannettim. Hayır. Let's go. Let's go, let's go. <coughs> Hadi bakalım. Dalmayı bu kadar hayret ettim. Kankama atmayacağım. Kankama geldiğinde kesin bana atacak çünkü öylesine. Çünküsünün devamını getiremedim. Sana ne? Sana ne dedim. Şimdi küfür ettirmesin bana. Zaplım sonu olur. Git lan. Bak. Boş vereceğim. Ben sana bir şey öğreteceğim. Hakkın. Şey yapacağım sana. Neyse. Zaprımı iyice zorladı. Sıkıntı yok. Sinir oldum. Çok sinir. Sim bozuldu. O şeyi ben göstereceğim. He, göstereceğim onu ben. <sighs> Hem de yapmıyor. Hayırdır lan?
Ben şu maymunu öldüreceğim, maymunu. Maymun var ya şu. Şu maymunu öldüreceğim, <laughs> maymun. Maymun, eşek. Nerede lan? Ben sana atmayacağım. Diğerini atmak istiyorum ben. Şunu öldürebilir miyiz? Ölmüyor adam. Şu an acayip risk bir şey. Çok. Zar. Zar. Yanlışlıkla vurdum ama sıkıntı yok. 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 Yok yavrum. O kadar değil. <coughs> Ha, bakmaya gitti herhalde. Herkes benim üstüme geliyor ya. Ben birazcık yavaşlattım. Oğlum niye? Oyun donmaktan öldü. O top nerede? Oy. Vurdum değil mi? Vurmuşum da. Bize feda etmenin bir yolu vardır yani. O niye bu kadar dondu ya? Türkiye'de bu kadar mı yeter? Ya ama ben...
Bizim bu oyunda oynamamız gerek. Oynamamız gerek. Ben diyorum ya. Oyun niye donuyor? Oyun niye donuyor? Neden? Neden? F. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.